Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu yazar kasayı kim buldu? Yazar kasa nasıl icat edildi? Bir mağaza veya restoranı her ziyaret ettiğinizde bir kasa kullanarak biriyle etkileşime girersiniz. Makineye bile dikkat etmeyebilirsiniz. Ama bu noktaya nasıl geldik? Satış görevlileri ilk kez bir kasa kullanmaya ne zaman başladı ve neye benziyordu? Yazar kasanın en erken kullanımı Orta Doğu'da abaküsün gelişmesiyle dört bin beş yüz yıl öncesine dayanır. Zamanla birçok kültürün geliştirdiği bir tasarım olan orijinal abaküs, içinde bulunan çakıl taşları, kumların dizi yivini onlarca, yüzlerce olmak üzere sayılmıştır. Oluklar daha sonra taşınabilirlik için ahşap bir tahtaya taşındı ve sonunda tasarım bugün bir çocuk öğrenme aracı olarak tanıdığımız metal çubuklar üzerinde yayılan boncuklara çevrildi. İlk ulusal yazar kasa, Coalt'ın Ohio'daki madencilik tedarik şirketinde kullanılmıştır. James Ritty, Dayton, Ohio'da yirmi dokuz Ekim bin sekiz yüz otuz altıda doğdu. Genç bir adam olarak tıp okumak için üniversiteye katıldı. Ancak Amerikan İç Savaşı'nın başlamasıyla Ritty okuldan ayrıldı ve dördüncü Ohio Gönüllü Süvarilerinde teğmen olarak görev aldı. üç yıl boyunca orduya hizmet etti. bin sekiz yüz altmış dörtte Birlik ordusundan ayrıldı ve kaptan rütbesine ulaştı. bin sekiz yüz yetmiş birde Ritty, Dayton'da bir dükkan sahibi oldu. Ritty için çalışanlardan bazıları dükkanın para çekmecesinden hırsızlık yaparak para çaldı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Avrupa'ya bağlı bir gemide Ritty, geminin pervanesinin bir devrini tamamladığını gösteren makine gördü. Aynı tür teknolojiyi kullanan Ritty, satışlarını takip edebilecek bir makine icat edeceğine ikna oldu. Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü ve ağabeyinin yardımıyla bir tamirci ilk yazar kasayı icat etti. Buluşunu dört Kasım bin sekiz yüz yetmiş dokuzda piyasaya sürdü ve kasaya Ritty'nin kasiyeri adını verdi. Ritty'nin makinesinde para çekmecesi yoktu. Bunun yerine sadece satış sayısını ve her satışın miktarını kaydeden numaratörler vardı. Buluşunu patent altına aldıktan sonra Ritty, Dayton'daki yazar kasaları üretmek için bir şirket kurdu. Ne yazık ki Ritty'nin icadı diğer iş sahiplerinde fazla heves uyandırmadı ve Ritty'nin şirketi hızla kapandı. Ritty sonunda patentini bir grup Ohio'lu yatırımcıya sattı. Bunlar arasında Ritty'nin icadını bir servete dönüştüren John Patterson da vardı. bin sekiz yüz seksen dört yılında Patterson Ulusal Kasa Sicil Şirketi'ni kurdu. Patentini sattıktan sonra Ritty restoran işine girdi. Sonunda sağlık sorunları nedeniyle bin sekiz yüz doksan beş yılında emekli oldu. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz on sekizde Dayton'da öldü.
Yazar kasaların çoğunda tanıdık görünen bir yazı vardır ve bu da Ulusal Nakit Tescil Şirketi anlamına gelen N C R harfleridir. bin dokuz yüz elli yedide bilgisayar pazarındaki teknolojik gelişmelerle birlikte yazılımsal donanımlar yazar kasalara eklenerek kullanış alanları ve özellikleri arttırılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.